Bugün nostaljik bir atmosferin kapılarını aralayan Vintage Revival iç mekan stilini anlatıyoruz. Hadi başlayalım. Vintage Revival, geçmişin karakterini ve zarafetini modern bir yaklaşımda yeniden canlandıran bir tasarım stilidir. Bu stil özellikle bin dokuz yüz yirmilerden bin dokuz yüz yetmişlere kadar olan dönemlerden esinlenir ve geçmişin nostaljisini günümüzün estetiğiyle birleştirir. Vintage stili izleyiciyi bir zaman tünelinde gezdirirken geçmişin izlerini değerli kılan detayları vurgular. Bu detaylar mekanın sadece fiziksel bir alan değil, aynı zamanda zamanın ve yaşamın bir yansıması olduğunu gösterir. Bu stilde zamanın izleri, her objenin, her detayın ve her dokunuşun bir geçmişi olduğunu vurgular. Mobilyalar genellikle yumuşak hatlara sahiptir ve dönemin karakteristik tarzını yansıtan retro parçalar tercih edilir. Vintage geçmişin romantizmi ve modern konforun birleşimini sunarak evlerinizi sıcak, davetkar ve kişisel bir hale getirir. Bu tarzı benimseyenler eskiyle yeninin mükemmel uyumunu keşfedebilir. Bu stilde sıklıkla kullanılan renkler arasında pastel tonlar, yumuşak bejler, yumuşak griler ve pastel mavi gibi yumuşak ve huzur verici renkler bulunur. Bu renk paleti rahatlatıcı bir atmosfer oluştururken vintage tarzıyla uyum içindedir. Umarım bu video sizlere vintage hakkında daha fazla bilgi sahibi olmanıza vesile olmuştur. Faydalandıysanız beğenip eşe dosta paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.